Şimdi Y kolyemiz için kobralarımız kesildi. yirmi beş santim. İlk baş iki zincirimiz var. Hemen bitti. İlk dizimle iki tarafta kapatıyorum. Örneğimiz burada. İlk örnekteki gibi dizimimi yapıyorum. Sarı kristal, sarı kristal olmak üzere. Sarı kristal. Şimdi buradaki yeri yaptık. Sabitlemek için bir büyük bitimiz var. Neden büyük bit? İki kobra aynı anda gireceği için büyük bit. Şimdi diğer tarafı da aynı eşit yapıyorum. Sarı kristal, sarı kristal yine üç tane. Modelimiz bu şekilde oldu. Daha iki büyük bitimizin yanında bunu da geçiriyorum. Orta kısmımızı gerçekleştirdik. Objemizi takıyorum. İkisine birden takıyorum. Tamamdır. Şimdi aynen dizimime devam edeceğim. Bitle sıkıştırmak için bitle başlayacağım. Modeldeki gibi dizimime devam ediyorum. Dizimde sizi oyalamamak için bitirdikten sonra videoya devam edeceğim. Şu an duraklatıyorum. Şimdi devam edebiliriz. Dizimimin sonuna gelmek üzereyim. Son üç boncuğum kaldı. Bitimizi de koyalım.
Evet. Tamam. Şimdi kapatma kısmını yapıyorum normal. Evet. Başlarımız yine papağan halka aynı bu şekilde devam ediyoruz. Her zamanki gibi. Dizimimi yaptım. Şimdi bunları kaldıracağım. Kağıdımın üzerine yerleştireceğim. Ölçülendirmeyi yine yapacağım ben her seferindeki gibi tahtamın üzerinde. Şu baş kısmımız beş santim orada uzaklıkta. Tekrar dizimimiz sıktırma bölümüne geçiyorum. Çiviye sabitlediğimizde kolay olacaktır elbet ama şu an defterin üzerinde halen tasarım aşamasında olduğu için yerleştiriyorum. Ölçülerimiz belli. Üst tarafta hepsi herkese yazacağım zaten. Tahtamızı hazırlıyorum. Evet. Normal bit sıkma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Her zaman yaptığımız olan. Bu kolyede sadece ilk başta iki tane kobra kullanmamız biraz kafamızı karıştırıyor ama ona da alışırız diye düşünüyorum. Birinci taraf bitti. Yine aynı beş santim uç kısmını ayarladım. Evet. Baştaki çivi olmadığı bizi zorluyor. Sabitleştirmiyor. Evet, şimdi oldu. İşaretlediğim yerlerde sıkacağım. Kolyemiz oldu. Şurada bir şunu sabitliyoruz. Ortada dursun. Büyük bit koymuştuk bunun için. Kaymaması için onu da sıktım. Modelimiz hazır. Hepimize kolay gelsin.